Selam, ben MasterCrown. Kısaca MC ve bugün GTA Online'da büyük isyan çıkaracağız. Şehrin anasını ağlatacağız yani, öyle söyleyeyim. Görüyorsunuz arkamızda tank var, bir de bir tane zırhlı araç var.
Şimdi.
Şimdi yavaştan araçlarımıza binelim. Stel sen benimle gel. O tank bir kişilikti bildiğim kadarıyla.
Tamam.
Önce bir gelin.
Hayırdır oğlum, bunlar bize niye bulaştı?
Bulaştı mı?
Aynen, kırmızı gözüküyor şu anda arkada.
Oo. Yavaş yavaş. Önce hemen bir parasız olmaz şimdi. Malum.
Tankla benzinimizi soyuyoruz.
Soyal.
Gelin. Şş, selamun aleyküm kardeş.
Baba kanka. Hemen şu
Sökül lan paraları.
kameralar patlatayım.
Sökül paraları.
Sökül lan. Sökül vallahi sıkarım he.
Bak kafana koyarım. Kafanı patlatırım.
Sökül paraları. Sökül lan. İlla sıkalım mı oğlum?
Hadi lan.
Onu mu istiyorsun?
Hadi.
Tamam al.
Tamam.
Para bana geldi herhalde.
Aha polisler geliyor. O zaman yavaştan başlayalım. Sık bakalım.
Hemen
Sık bakalım.
kanka bence bunun üstündeyken sıkalım, şimdi ölürüz bak.
Tamam, bin bin bin. Bin çabuk bin.
Neredeler? Neredeler? Dur.
Gel, of.
Oha. Ne oldu lan?
Aha tank gitti. Boş ver boş ver.
Hangi gitti lan? Geberin pislikler.
Aynasızlar. Sıkın hadi bakalım, sıkın. Bütün gücünüzle sıkın. Bizi durduramazsınız. Bu saatten sonra Los Santos Grove Street'in olacak.
Lan nereden sıkıyor bu? Ben
Ara
Üste üste.
helikopter ya.
Beni de al. Beni de al arabaya.
Çabuk bin. Bin çabuk.
Koş koş koş. Ya şu helikopter arızı
Gelin buraya. Bu saatten sonra Los Santos'un ağası da biziz, marabası da
Ya bende silah.
Allah.
biziz.
Oha, iki tane helikopter geldi lan.
Hepiniz gelin. Aha FBI geldi. Hepinizi öldüreceğiz ulan. Los Santos bundan sonra bizim olacak. Grove Street'in olacak. Dur yardım edeyim bir dakika. Nerede benim şeyim? Aha in.
Gel. Ana öldü.
Öldün mü?
Bende silah yok ya.
Dur neredesiniz?
Sen MC bir sen de
Hemen alayım sizi.
Ya
öl de bir silahçıya gidelim ya. Bir silah almam lazım.
Ya hayırdır oğlum? Ya gelin buraya.
Abi dur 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 dur.
İlla...
Şuraya bineceğim.
Ya da boş ver, ölelim, bir silahçıya gidelim aynen. Gelin buraya. Sizden korkumuz...
Lan yanlışlıkla oldu. <laughs> Yanlışlıkla oldu.
Sen mi öldürdün beni?
<laughs> Yanlış.
sessiz şampiyon.
La benim arabayı aldınız, nereye götürüyorsunuz?
Geliyorum geliyorum. Bin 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 bin.
Yalnız arkamızda polis varken silahçıya gidemezsiniz. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Bence hepini ölün. Bence siz de ölün.
Ya al oğlum ya. Sık bakalım, sık bakalım. O mermiyi sık bakalım.
Oğlum ben öldüm. Lan yürüsene ya.
Ya ölün ya. Bence ölelim, silahçıya gidelim.
Ölelim mi diyorsun?
Durun lan.
O zaman aklıma bir fikir geldi, bekle.
Bence de
Hemen burada yanımda durun.
Tamam. Of.
Ben ölmedim.
Abi tamam.
Tamam.
Öldünüz değil mi hepiniz?
Öldük öldük. Tamam şimdi
Abi oha neredeyim ben?
Tamam.
benim ara... Dur dur dur.
Silahçı mı?
Şimdi bekleyin. Rastgele bir dur dur.
Şu anda
Bu olmaz. Bu iki kişilik. Bunu alalım.
ben biliyorum.
Stel bin.
Ya beni de alsana.
Dur bekle, şimdi Kals'i de almaya gidelim.
Ben...
Kals gördüm seni, gel gel.
Geldik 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 geldik. Bin bin bin. Bin bin.
Kals nereye gidiyorsun?
Lan oğlum ne diye?
Aa.
Kals nereye gidiyorsun oğlum?
Öldün mü?
Ha buradayım ben ya.
Dur, o arkandaki yoldan çıkabilirsin, tamam.
Halis intihar etti.
Diğer arabayı niye almadın?
Diğer arabayı alacağız. Önce bir senin dediğin gibi bir silahçıya gidelim de bize en yakın silahçı nerede?
MC arkana baksana bir kanki. Arkana baksana.
En yakın bir bakayım. Çay
Ben arkama yapamıyorum. Aa, yapabiliyorum.
Ay yapıyorsun.
Neyse. Sarı dolar yiyecek video.
Nereye?
Evet. Şimdi hiçbir şey çaktırmadan
Yakında var ki. Yakında silahçı mi, silahçı mi bu? Yakında var.
tam gidiyorum bir tanesine. Bu da hızlıymış ha, 4 kişilik falan ama.
Kanki eski arabalar var ya. Mesela kullan bayağı eski arabalar bayağı güzel modifiye oluyor. Parçalar bayağı güzel yani.
Ne yapıyorsun?
Dur.
Gaz bombası.
Oo.
Yavaş yavaş.
Tamam tamam, silahçıya geldik. Başarılı bir şekilde.
İnşallah silahçı. Oğlum zırh alsak ya.
Zırh da alırız.
Selamun aleyküm.
Ben de zırh alayım.
Aleykümselam. Ay pardon. Selamünaleyküm.
Şimdi
Ben bir zırh al.
Mermi alalım. Tamam, bunları fulle.
Tamam al.
Bunları fulle.
Zırh al. Kardeş bana bir tane siyah lazım şimdi. Aa.
A, RPG 1000 dolar alamaz mısın? Yok, RPG değil.
RPG bende açık değil.
Stel tüfek falan alamıyor mu, AK falan?
Ben
Kanki elbise fiyatı iyi de. Bir dakika.
M4 aldım.
Şunu alayım mı ya? Aldım hadi.
Bir dakika. Şey nerede ya? Heh.
Tamam.
Kitleyen RPG'yi de alayım. Tamam, ben herhalde benim bütün silahlar hazır.
Tamam aldım.
Şimdi çıkmadan önce şunu yapmak istiyorum. Bir dakika.
Dur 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 bir. Ben daha alacağım.
Bir dakika. Silahla silahçı soyacağım.
Dur dur dur, ben daha silah alacaktım. Ne yapayım?
Sen almadın mı?
Aldım da ya biraz daha alacaktım.
Şunu patlat.
Neyse, elimizdekilerle idare edelim, boş ver.
Şunu pat.
Başka bir silahçıya gidelim.
Çok mu lazım?
Aa patlattım, 70 dolar çıktı lan.
Ya fazla bir şey alamadım ki.
Ya, arabayı kaptı ya.
Yine
Ha, kapıyı kopardın.
arttı zaman çıktı. Böyle bir
Boş ver, boş ver. Ya bak, bu GTA Online'ın bu özelliğini sevmiyorum ha. Bize sormadan bizi bir göreve sokuyor.
Harbi.
Bize sormadan bizi göreve sokuyor. Sevmiyorum ben bu olayı işte. Tamam, geldik silahçıya.
Silahçı bey, silahçı bey. Benim param kalmadı. Ben alacağım kadar aldım.
Tamam Kal, sen aldıktan sonra söyle. Çünkü bu silahçıyı da soyacağım.
Oo, bunlar güzelmiş.
Neyse tamamdır.
Tamam. Hazır çıkmışken bunu da soyayım. Bu kasayı soyamıyoruz mu?
Böyle patlat.
Ha, soyulmuyormuş.
Söylüyor kanki. Oo, 17 level, 17 level olacağım.
Neyse şimdi bir dakika.
Ya bak yine görev verdi la bu.
Yok, vermedi.
Abi 1500 lira para indi lan. Kanki paranın yanında şey yazıyor, o ne?
All Mors Mutual operators are on call right now.
Banka yazıyor, o ne?
Bir dakika bir durun.
Ha, o bankadaki para işte.
Şu Mors Mutual'ı bir aramaya çalışıyorum. Açmıyor nedense.
Bankadaki parayla üzerinde cash üzerinde oldu üzerindeki para bankada paran işte.
All Mors Mutual operators are on call right now.
Bankam nerede?
Please try again later.
Dur. O zaman şey yap. Şuraya gidin. Mors Mutual açmıyor beni. Mors Mutual... Neyse, ağzımı açmak istemiyorum. Şu benim aracı alalım, ondan sonra tekrar başlayacağız isyana. Tamam, dur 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 dur. Şimdi şu çiti, arabayı şu çite yaklaştır.
Nasıl gelirse aklına.
Yok, kısa çite
Hangi?
Ya lan.
Oh,
Arabayı şu kısa çite yaklaştır.
şura mı?
Aynen. Tamam tamam, dur dur.
Lan bekle beni, bekle beni.
Şimdi hadi
Lan.
Kanki onlar bir şey.
arabayı yapıştır duvara bak. Şöyle bak.
Bir dakika dur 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 dur.
Kanki onlar götümüze
Bir dur. Dur bir dakika. Arabayı duvara yapıştır yani şu şekilde. Tamam. Çekilin bir.
Abi dur.
Çekilin, çekilin, çekilin.
Bir dakika, bir dakika ben bir arabaya bineyim.
bisiklet.
Lan.
Oha. Bisiklet olsaydı çıkardık ya.
Tamam.
Dur bir dakika sen kapıyı açsana ya şuradan. Şuradan.
Tamam, boş verin. Hiç tam gerek kalmadı. Açılmıyor kapı. Ha, açıldı.
Buranın kapı neden açılmıyor girerken?
O burası şey, polisler seni öldürdüğün zaman aracını esir alıyor. Para vererek alıyorsun veya benim gibi bu şekilde de alabilirsin. Ve şimdi gene başlıyoruz isyana.
Ana polis niye aradı direkt?
Çünkü arabayı kaçak aldım. Sık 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 sık. Grove Street bu şehri ele geçirecek.
Biri gitti.
Evet evet evet.
Tamam, bir araba gitti.
La siz ne bakıyorsunuz la?
Şu normal arabalar var ya.
Oba.
Şu normal arabalar önünüzü kesiyor. Polise yardım edin diyor.
Çekilin yoldan. Bu saatten sonra burası Grove Street'indir.
Bak.
Aha, FBI geldi. Oğlum FBI kim? Burada Grove Street var. Hayırdır?
O ne lan? Adamlar şeye getirdi.
Oha.
Tom'a geldi, Tom'a.
Onu ben alayım mı kanki?
Tom'a getirdiler adamlar.
Bineyim mi onu de patladı o.
Yok yok yok. Bunun silahı var.
Gel
Hepiniz gelin oğlum. Hepiniz gelin.
helikopter zarar aldığında
Burası Grove Street'in olacak.
helikopter zarar aldığında gidiyor.
Şu an 5 yıldız olduk.
Bayağı bir
Aha geliyor.
Gene mi?
Bu arabaya bir şey olmuyor, zırhlı ya.
Yok yok oluyor bak, bekle, yanacak şimdi. Bak. Hepiniz gelin oğlum. Burası Grove Street'in olacak. Allah. Umarım bunların patlaması bizim arabaya hasar vermiyordur. Arada arkana da bak Kals.
Bakıyorum bakıyorum. Oh.
Şu şekilde. Aha benzinliği patlatalım.
O helikopter uçar.
Of. Şehri çok fena darmaduman ediyoruz şu an.
Dağdan gitsene.
Gelin şu bakkalı da soyalım.
Bakalım mı?
Evet.
Sisi. Ben buradan soyuyorum şu an.
O kimse yok.
Lan adam korkudan kaçmıştı.
O adam silah çekti.
Lan öldüm.
Adam silah çekti.
Burada bir tane kasa vardı.
Dur kasaya ben bakıyorum. Soyuyorum şu an. Tamam.
O polisler arabadan inmiş geliyor. Kanka
Gelin bakalım.
Bekleyin bekleyin geliyorum.
bura bende, bura bende.
Bir dakika.
Öleceğim yalnız.
Nerede?
Öldüm. Öldüm.
Makineli nerede? Aha gel gel.
Kanki ya öldüm ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
El sol eniştendir.
Bayağı <laughs>
Kimsin sen?
Ay! O nasıl bir ölüm sesiydi la?
İşte
Every time I'm in the street, I hear.
Ay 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 ay.
Man down. Where you from, nigga?
Dur arabam nerede bir dakika.
ben
Ölmeyin geliyorum. Arabamı kaptırmayın.
Lan öldüm.
alıyorum. Ya Allah kahretsin ya. Tam gelmiştim öldüm yine ya.
Araba nerede?
Burada burada burada.
Aa.
Ya oğlum bir dakika al şunu.
Oha oğlum ben nerede bu? Bak helikopter geliyor, helikopter geliyor.
Al şunu. Oğlum bir vuramadım.
Oha.
Oo.
Hayvan herif.
Bu arada arabama binin. Bin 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 bin.
Öleceğim. Ya hayır ya.
Lan. Oha lan oha.
Şimdi yaktım işte çırağını.
Sus lan LSPD misin nesin? Oo benim araba yanıyor bir dakika, araba yanıyor.
Haydi.
Bu saatten sonra yaya devam etmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun Los Santos'u teslim etmeyeceğiz. Los Santos bizim olacak.
Lan.
Şu hayvan neyse ya.
Hadi.
Lan.
Hep.
LSPD.
Ya al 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 al. İlla bunu istiyorsunuz siz. İlla bunu istiyorsunuz, al. Al. İlla bunu mu istiyor? Stel çekil. Stel çekil.
Oha önden geçince direkt ölüyorum. Öldün mü?
Çekil dedim önümden.
Bu arabayı alın, askeri üsse gidelim.
Aa, mantıklı, askeri üsse gidelim, evet.
Aa, mantıklı mantıklı, evet.
Şimdi size ben çırağınızı yakmadım. Şuralar bomba düşüyor. Tamam.
Dur, Morse Mutual'ı arıyorum.
Tamam ara.
Hayır hayır, vurma vurma vurma.
Morse Mutual, how can I be of service?
Heh, tamam.
I think we can do that.
Yapmayın artık.
Yalnız ben öleceğim gene. Öldüm.
Herkes ölsün. Siz de ölün. Polisler gitsin.
Ortaya bomba fırlatacağım bir dakika.
Geldim geldim, binin. Geldim, binin.
Bak öldüm.
Çabuk bin bin. Stel bin bin bin.
Biniyorum, biniyorum. Ya karakter çok yavaş.
Heh, tamam.
Şimdi gelin bari.
Dur, Calse'i de alayım. Bin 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 bin, çabuk çabuk bin. Tamam. Şimdi askeri üsse doğru gidiyoruz. Askeri üsse az kaldı. Patla artık. Tamam.
Canım az.
La çık şuradan.
Ya şu Toma'ya bir şey olmuyor ya.
Tomalar yolu kapatmış.
O Toma'nın biri uçtu.
Hadi az kaldı. O çok fena yolu kapatmışlar ama bizi durduramazsın. O askeri üsse neredesin?
Öldüm öldüm.
Çabuk bin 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 bin, çabuk çabuk bin.
Sen oğlum bir arabanın içine nasıl öyle biliyorsun ya?
Harbi arabanın içinde nasıl ölüyorsun? Az kaldı askeri üsse, dayanın.
Askeri üstü var ya, bizi parçalarlar.
Parçalayamazlar, hiç de bir şey yapamazlar.
Şimdi az sonra görürüz.
Gel buraya. Askeri üsse de geldik.
Ama şimdi tank gelecek değil tank. Bu araba zırhlı tank bir şey yapar mı buna?
Bilmiyorum. Çıkın ortaya. Aha, asker burada mesela bir tane. Gel bakalım.
Ben şu helikopterlere bak.
Gel.
O geberdi tamam.
Oba. Tank falan yok şimdilik. Aa, tank geliyor.
Tank mı geliyor nerede?
Solda solda tank var. Sen de bir gel bakalım.
Ben burada bir ineyim.
Niye iniyorsun? İnme inme.
Uçağı alacağım, uçağı alacağım.
Oho! Polis arabasına ne yapmışız la? Hayır. Tank var, tank var.
Ne oldu?
Desene.
Tank var, bir dakika.
Tank nerede?
İleride tank var.
Lan.
Oo!
Oo patladı ya, yapma ya.
O zaman neredesiniz? O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve şimdilik hoşça kalın ve bye bye. No.
<laughs>
Kim sıktı?
Ben mi sıkmışım? Yok elimde bir şey.
Yok, polis sıkmış.